Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, deneme çözmeye devam ediyoruz. Kendi hazırladığım denemeyi çözüyoruz. Biliyorsunuz Safir Yayınlarından deneme çıkartıyoruz. E, kitap seçten e, Safir Yayınları diye taratırsanız arkadaşlar denemeye ulaşabilirsiniz. Orta ve üzeri bir denemedir. Deneme ihtiyacınız varsa arkadaşlar alıp çözebilirsiniz. Güzel sorular var. E, Tarık Hoca da arkadaşlar kanalda kendi e, branşını çözüyor. Meryem Hocam da arkadaşlar kanalında kimya çözmeye başlayacak inşallah. Ben altıncı denemedeyim şu anda. Bir bakalım arkadaşlar sorumuza. Tabloda diyor beş, altı ve daha fazla sayıda karbon taşıyan diyor üç farklı X, Y, Z karbonhidrata ait bazı özellikler verilmiş diyor. Diyor ki hangisi kesin olarak söylenir? Şimdi arkadaşlar ufak bir hatırlatalım bu konuyu. Karbonhidratlar biz üçe ayırıyoruz biliyorsunuz. Monosakkaritler, monosakkaritler, disakkaritler yani iki şekerliler, disakkaritler ve polisakkaritler diye üçe ayırıyoruz. Polisakkaritler. Monosakkaritler arkadaşlar bunlar karbonhidratların zaten yapı taşlarıdır ve e, karbon sayısına göre arkadaşlar e, beş karbonlu önemlileri bunlar. beş karbonlar ve altı karbonlu şekerleri diye bunları ayırabiliriz. beş karbonlar kimler? Riboz ve deoksiriboz. Riboz ve deoksiriboz. Arkadaşlar riboz zaten bakın deoksiriboz değil mi? Ribozdan bir oksijeni eksiltirseniz ne oluyor? Bu deoksiriboz oluyor. Riboz arkadaşlar A T P'nin yapısına katılıyor. R N A'nın yapısına katılıyor. N A D'ın yapısına katılıyor. N A D var ya solunumda kullanılan. Deoksiriboz zaten arkadaşlar D N A'nın yapısına katılıyor. Altı karbonlar kimler arkadaşlar? Glikoz, glikoz, fruktoz ve galaktoz. Glikozun formülü arkadaşlar C altı H on iki O altı. Fruktozun formülü ne? O da C altı H on iki O altı. Galaktozun formülü ne? O da aynı. Bunlar arkadaşlar tamamı nedir? C altı H on iki O altıdır. Bunlar birbirinin izomeridir arkadaşlar. Kapalı formülleri aynı, açık formüller farklıdır. Disakkarit ne demek? Glikoz artı glikoz. Bakın monosakkaritler bir araya geliyor. Disakkarit oluyor. Maltoz artı su açığa çıkıyor değil mi? Glikoz artı fruktoz eşittir sükroz artı su. Maltoz arkadaşlar arpa şekeri olarak biliniyor. Sükroz da çay şekeri olarak biliniyor. Glikoz artı galaktoz, laktoz süt şekeri biliyorsunuz artı su oluşuyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Maltoz, sükroz ve laktoz. Bunlar arkadaşlar disakkarit diye geçiyor. Polisakkaritler kimler? Çok sayıda glikoz oluşuyor bunlar. E nedir bu? Nişasta mesela. Bitkilerde depo maddesi. Glikojen kimde depo maddesi arkadaşlar? İşte bakteri, arke, mantar, hayvan değil mi? Bir diğer arkadaşlar kitin.
Kitin nerede bulunuyor arkadaşlar? Eklem bacakların diş iskeletinde bulunuyor. Bir de mantarların çeperinde bulunuyor. Bir diğer arkadaşlar selüloz. Selüloz arkadaşlar bitkilerin, işte alglerin filan çeperinde bulunuyor diyebiliriz. Şimdi bakalım, diyor ki bize beş karbonlu altı ve daha fazla sayıda. beş karbonlar zaten riboz ve deoksiriboz. altı karbonlar glikoz, fruktoz, galaktoz değil mi? Demek ki daha fazla sayıda karbon taşıyanlar ise ya disakkarittir ya da polisakkarittir diyoruz. Yani burada monosakkaritimiz var iki tane. E, diğeri de arkadaşlar nedir? Disakkarit ya da polisakkarittir diyebiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar, enerji verenler var, vermeyenler var. Glikozit bağı taşıyan, taşımayan. Zaten arkadaşlar glikozit bağından ne yaparız? Ee, bunun e, monosakkarit olmayanı buluruz. Bakın monosakkaritler nedir? İşte riboz, deoksiriboz, glikoz, fruktoz, galaktoz. Bunlar arkadaşlar glikozit bağı yoktur. Glikozit bağı nerede bulunur? Monosakkaritler arasında bulunur. Yani maltozda mesela bir tane glikozit bağı var. E, nişasta, glikojen, selüloz, kitin, bunlarda çok sayıda glikozit bağı var. Glikozit bağı taşıyan Z nedir arkadaşlar? Demek ki bu ya disakkarittir, disakkarit ya da polisakkarittir diyebiliriz. Polisakkarit. Peki diğerleri ne oldu şimdi? Biri beş karbonlu yani monosakkarit, diğeri de altı karbonlu monosakkarittir. Enerji veren vermeyen diyor. Arkadaşlar bakın biz riboz, deoksiriboz enerji eldesinde kullanmayız. Bunlar D N A'nın yapısına katılıyor falan ya. Ama glikoz, fruktoz ve galaktoz arkadaşlar kullanabiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Enerji vermeyen nedir? beş karbonludur. Yani riboz, deoksiribozdan bir tanesidir. X nedir arkadaşlar? Bu da altı karbonludur. Yani glikoz, fruktoz, galaktozdan bir tanesidir diyebiliriz. Bulduk arkadaşlar hangileri olduklarını. Monomer yapılı olanlar zaten söylemiş burada. beş ve altı karbonlar monomerdir, monosakkarittir yani. Diğeri zaten arkadaşlar büyük moleküldür, monomer değildir. Diyor ki X'in diyor formülü C altı H on iki O altı olarak gösterilir diyor. Bakalım X arkadaşlar altı karbonludur. altı karbonların arkadaşlar tamamı glikoz, fruktoz, galaktoz arkadaşlar nedir? Ee, C altı H on iki O altıdır. Evet, bu doğru oldu o zaman. Değil mi? Bunu bulmuş olduk. Y molekülü diyor D N A'nın yapısına katılır diyor. Y'ye bakalım. beş karbonlu ama hangisi değil mi? Riboz mu? Deoksiriboz. Deoksiribozsa doğru ama ribozsa D N A'nın yapısına katılır diyemeyiz. Bu kesin olarak arkadaşlar doğru değil. Z diyor e, çay şekerinde bulunan disakkarittir. Arkadaşlar Z'nin biz disakkarit ya da polisakkarit olabileceğini söyledik. O yüzden bize sükroz olduğunu söylüyor şu anda. E bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Maltoz olabilir, laktoz olabilir, nişasta olabilir falan filan yani. Dolayısıyla bu da doğru değil. Z molekülü de bitki hücrelerinde depo polisakkarit olarak kullanılır. Depo polisakkarit kimdir arkadaşlar? Nişasta ve glikojendir. Bu ikisi depo maddesidir bakın. Depo polisakkaritidir. Ama hangisi olduğunu bilmiyoruz ki. Bu glikojen de olabilir değil mi? Bize arkadaşlar nişasta olduğunu söylüyor. Bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Z molekülü diyor sindirilmeden hücre zarından geçebilir. Z neydi arkadaşlar? Ya disakkaritti ya da polisakkarit. Bunlar arkadaşlar hiçbirisi zaten sindirime uğramadan hücre zarından geçemez. Sadece monosakkaritler geçebilir.
Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana olmuş oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar hücre zarından madde geçişiyle ilgili, ozmozla ilgili bir soru. Bakın güzel bir soru bu da. Bakalım diyor ki huni içerisinde diyor X bir çözeltisi konulmuş. Evet, şurada arkadaşlar X bir çözeltisi var. Ağzı diyor sadece suya geçirgen zarla kapatılıp A çözeltisine daldırılmış. Evet. Sonra ne diyor bize? Başlangıçta eşit olan civa seviyesi diyor sağ kolda A kadar yükselmiş. Yani şurada civa seviyesi artmış. Bu ne anlama geliyor? Demek ki burada arkadaşlar su almış dışarıdan. A çözeltisinden X bire su geçmiş. Burada basınç arttığı için arkadaşlar civada e, A'da yükselmiş. Sağ kolda yükselmiş yani. Güzel. Daha sonra ne diyor bize? Ve farklı yoğunlukta X iki çözeltisi oluşmuş. Daha sonra diyor ki bize huni A çözeltisinden çıkarılıp B çözeltisine daldırılmış ve civa seviyesinin B kadar indiği gözlenmiş. Ha, burada civa seviyesi azaldığına göre demek ki arkadaşlar dışarıya su geçişi olmuş. Yani su kaybetmiş X iki çözeltisi. Ee, ondan sonra diyor ki bize e, hangilerinin doğruluğu kesin değildir. Başlangıçtaki yoğunluklarını karşılaştırmış burada. Şimdi arkadaşlar e, nasıl düşüneceğiz? Civa seviyesi artıp azalması su alışverişine göre oluyor ve e, su alması için arkadaşlar ortamın nasıl olması lazım? E, su alan e, kısmın e, çözeltinin nasıl olması lazım? Bir değer verelim mesela. X bire ne diyelim? yüzde on diyelim, tamam mı? Çözünmüş madde var. Tuz diyebilirsiniz filan yani. Arkadaşlar bunu koyduğumuz ortamdan su aldığına göre demek ki ortamda daha fazla su var. Demek ki daha az tuz var. Yani daha az yoğun bir ortama koyuyoruz onu. Hipotonik ortamı. Demek ki bunun ne olması lazım? Yoğunluğu yüzde beş çözünmüş madde. Yani şöyle düşünüyoruz. Dışarıda yüzde doksan beş su var. İçeride yüzde doksan su var. E, su da çoktan hızla geçiyor. Dolayısıyla ne oluyor? A'dan X bire su geçişi oluyor. Yoğunluklarını karşılaştırırsak şimdi bunların arkadaşlar X bir e, nedir? yüzde on dedik. Ortam yüzde beş dedik. Yani X bir neymiş arkadaşlar? E, A'dan daha yoğunmuş. Şöyle aralıklı yazalım ki karşılaştıracağız bunları. A'dan daha yoğunmuş. Sonra ne diyor bize? Bakın e, farklı yoğunlukta X iki çözeltisi oluşmuş. Yani burada su alışverişinden sonra e, ne olmuş burada? X iki çözeltisi oluşmuş. Bunu çıkarıp buraya daldırıyor ya. O zaman şu cümleyi kuramaz mıyız biz? Demek ki e, A ile X birin alışverişi sonucu oluşmuyor mu X iki çözeltisi? Demek ki X iki arkadaşlar bunun arasında bulunuyor. Yani X bir ile E arasındaki bir yoğunlukta bulunuyor X iki diyebiliriz. İkinci düzeneye baktığımız zaman arkadaşlar ne olmuş burada? X iki su vermiş. Demek ki arkadaşlar B'nin yoğunluğu daha fazla. Yani X iki arkadaşlar dışarıya su verdiğine göre demek ki arkadaşlar X ikide su daha fazla, madde daha az yani. B'de ise arkadaşlar madde daha fazla, yani daha yoğun bir ortam. Atıyorum işte burası yüzde yirmi ise çözünmüş madde. Demek ki burası yüzde işte ne diyelim işte yedi çözünmüş madde gibi olması lazım. Yani yüzde doksan üç su var burada. Dışarıda seksen su var. Burası su kaybetmiş. Buna bakarak arkadaşlar e, B'nin X ikiden daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi B X ikiden daha yoğun. Şimdi B'yi arkadaşlar buraya da yazabiliriz, buraya da yazabiliriz değil mi?
Yani şöyle olabilir. X bir B'den yoğun, o da X ikiden yoğun da olabilir. B X birden yoğun, o da X ikiden yoğun olabilir. Dolayısıyla B ile arkadaşlar X biri ne yapamıyoruz? Bakın karşılaştıramıyoruz. Bakın X bir ile B'yi karşılaştıramadık. Bunu kesin olarak söyleyemiyoruz. B diyor A'dan yoğundur. Evet, B arkadaşlar A'dan daha yoğundur. Bunu söyleriz. B diyor X ikiden yoğundur. Evet, B arkadaşlar bakın X ikiden daha yoğundur. Bunu da söyleriz. Cevabımız Adana olacak. X ve Y bakterileri diyor su ve minerallerin yeterli miktarda bulunduğu karanlık ortamlara konulmuş. Bakteriler diyor verilen ortamda üreyebildiğine göre X ve Y bakterileriyle ilgili diyor hangileri kesin olarak söylenir diyor. Şimdi arkadaşlar karanlık ortamda e, su ve minerallerin bulunduğu ortamda, yani organik madde yok burada, dikkat edin. Organik madde yok. Organik besin yok ortamda. E burada çoğalan bir canlı arkadaşlar bir kere ototrof olması lazım. Ototrof olmalı. Yani inorganikten organik yapmalı yani. İnorganikten organik yapması lazım. E ortamda karanlıkmış arkadaşlar. İnorganikten organik yapanlar ya fotosentez yapıyordur, değil mi? Ya fotosentez ya da kemosentez yapıyordur. Kemosentez yapıyordur. E o zaman arkadaşlar e, ışıkta yoksa fotosentezi göz ardı ediyoruz. Demek ki burada üreyen canlının kemosentez yapması lazım. X diyor fotoototroftur. E, ışık yok. Nasıl çoğaldı burada, değil mi? Bunu arkadaşlar söyleyemeyiz. Y diyor kemoototroftur. Bunu söyleriz. Yani inorganik maddeler var. Ototrof olması lazım. E, karanlık ortamda çoğalması lazım. Demek ki bu kemoototroftur. X ve Y diyor saprofittir. Arkadaşlar saprofit nedir? Heterotroftur. Heterotroftur. Saprofitler e, heterotrof olduğuna göre organik besin alması lazım dışarıdan. Organik madde almalıdır. Dolayısıyla burada arkadaşlar organik madde yok. Sadece inorganiklerin bulunduğu ortamda arkadaşlar saprofitler maalesef yaşayamaz. Cevabımız Adana olacak. Bir kara ekosistemde verilen besin piramidinde diyor besinde depolanan ışık enerjisinin bir sonraki basamağı diyor aktarılma oranı diyor. Dokuda birikme özelliği olan toksik maddelerin birikiminin ok yönündeki değişimi diyor hangisinde doğru verilmiş. Nasıl oluyordu arkadaşlar? Bakın üreticiden tüketiciye doğru gittikçe bakın zaten X burada üretici oluyor. Işık enerjisi kullanıyor ya. K nedir burada arkadaşlar? Ayrıştırıcıdır değil mi? Ayrıştırıcı. Bunları hatırlatalım. X ne dedik? Üretici dedik. Üretici. Y nedir? Birinci dereceden tüketici yani otçuldur. Z ikinci dereceden tüketicidir. T arkadaşlar üçüncü dereceden tüketici bir canlıdır diyoruz. Peki arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru birey sayısı ne yapıyordu? Birey sayısı azalıyordu. Aktarılan enerji azalıyordu. Aktarılan enerji azalır. Yalnız dikkat edin. Aktarılan enerji azalır ama oranı değişmez. Oranı yüzde on.
yüzde on aktarılıyor. Miktarı azalıyor ama oranı değişmiyor. Dokulara birikme özelliği olan toksik maddelerin birikimi artar. Yani biyolojik birikim artıyor. D D T gibi böyle ağır metaller gibi bunların birikimi arkadaşlar artıyor. Vücut büyüklüğü genellikle artar diyoruz. Vücut büyüklüğü genellikle artar. Bize neyi sormuş şimdi? Oranı demiş, dikkat edin. Arkadaşlar aktarın tabii ki azalır ama oran dediği için değişmez diyeceğiz. Bir ne olacak arkadaşlar? Sabit olacak değil mi? Bir sabit olacak. Ondan sonra dokulara birikme özelliği olan toksik maddelerin birikimi ne yapar dedik? Artar dedik. Bir sabit olacak, iki artacak. Yani cevabımız Bursa olacak. Bakın bu dikkat sorusu. Yani yanlış yapabilirsiniz. X sayısı diyor bir memelinin üreme ana hücresinin oluşturduğu üreme hücresindeki otozom kromozom sayısını gösteriyorsa, şimdi arkadaşlar bunu somutlaştıralım. Tamam, kafamız karışmasın o yüzden. X neymiş? Bakalım üreme ana hücresi. Bir kere üreme ana hücresini alalım. iki N eşittir kırk altı değil mi? Ana hücre iki N kromozomludur. kırk altı kromozom hücre oluşturduğu da üreme hücresindeki kırk altıyı nasıl yazıyorduk biz? kırk dört artı X X diş olduğunu düşünürsek. E, ne oluyordu arkadaşlar? E, mayoz oluşuyordu üreme hücresi. N eşittir yirmi üç oluyordu. E, bunu da arkadaşlar yarıya düşürelim. yirmi iki artı X'ti değil mi? kırk dört taneye biz otozom demiştik. Vücut kromozomları. X X X Y ne oluyordu? Gonozom, yani eşek kromozomlar oluyordu. Üreme hücresinde de aynı şekilde bakın yirmi iki tane otozom var. Tamam mı? Bir tane gonozom var. Bakın dikkat ediyoruz. Üreme ana hücresinin oluşturduğu üreme hücresindeki otozom kromozom sayısını gösteriyor. Yani şu yirmi iki neymiş? X'miş. Buna X demiş yani. Tamam, diyor ki bu canlının diyor karaciğer hücresinin diyor bölünme sırasında oluşan kromatit sayısını veriyor. Şimdi karaciğer hücresi nedir arkadaşlar? iki N kromozomudur. Karaciğer hücresi iki N kromozomudur. iki N. Şimdi arkadaşlar bu yirmi ikiye biz X dedik değil mi? E, bir, e, otozom sayısı X ama bir de gonozom var. E, o zaman bir tane de kromozom bunun yanına eklersek neyi buluruz bakın? N kromozom buluruz. Yani N eşittir X artı birmiş. E, iki N nedir o zaman? Bunu iki ile çarparsanız iki X artı ikidir. Yani bu iki N kromozomlu hücrenin kromozom sayısını bulduk. Karaciğer hücresi bu şekildeymiş. Şimdi bize neyi soruyor? iki N kromozomlu hücrede e, oluşan kromatit sayısı. Biliyorsunuz bir kromozomda bakın bir kromozom eşittir iki tane kromatitten oluşuyor. Şimdi kromozom sayısını bulduk biz burada iki N'li hücrenin kromozom sayısı. Bir kromozom iki kromatitten oluştuğuna göre arkadaşlar demek ki bunu da iki ile çarpacağız. Bunu iki ile çarparsak ne olur? dört x artı dört olur. Cevabımız Ceyhan olacak. Son sorumuz arkadaşlar kalıtım sorusu. Bakalım sorumuza. Bazı canlılarda eşeysel faktörler, bakın hormonlar gibi faktörler genlerin diyor işleyiş üzerinde etki ederek ortaya çıkan fenotipin diyor cinsiyete göre farklı olmasına neden olurlar. Bu genlere diyor eşeğin etkisinde kalan genler denir. Yani hormon ne yapıyormuş? Yani çeşitli faktörler, eşeysel faktörler ortaya çıkan özelliği değiştiriyormuş. Yani normalde olması gerekenden farklı bir özelliğin ortaya çıkmasını sağlıyormuş. Hormon fenotipi etkiliyormuş yani. Bakalım diyor ki hangisi eşeğin etkisinde diyor kalan genlere örnek olarak verilebilir. Otozomal baskın olarak kalıtılan dazlaklık karakteriyle ilgili heterozigot genotipli erkek ve dişi bireylerden sadece erkek bireylerin dazlak olması. Yani bize diyor ki otozomal baskın taşınıyor dazlaklık ama diyor heterozigot olan şu bireylerden diyor işte dişiler diyor dazlak olmazken erkekler dazlak oluyor. Yani bunlar e, normal olurken tamam mı, bu ne oluyor? Dazlak oluyormuş. E ne oldu şimdi? Bakın genotipler aynı olmasına rağmen demek ki eşeğin etkisinde kaldı gen, değil mi? Bakın bunu söyleyebiliriz. Diyor ki X kromozomunun diyor Y ile homolog olmayan diyor bölgesine taşınan eksik baskın bir karakterle ilgili diyor fenotiplerden bazılarının erkeklerde görülmemesi. He, bakalım ne demek istiyor şimdi? X'in diyor Y ile homolog olmayan bölgesi. Yani sadece X'te taşınacak. Tamam mı? Şu X diyelim. E, şurada diyorum Y olsun şöyle. Sadece X'te taşınacak ve eksik baskın olacak. Yani eş baskın ve eksik baskın fark etmez. E, fenotipin bazılarında erkekler görülmemesi. Yani şunu demek istiyor size. Diyelim ki e, X üzeri işte A diyelim, e, siyah diyelim ki rengi ortaya çıkarsın, tamam mı? İşte X üzeri B de diyelim ki e, beyaz rengi ortaya çıkarsın. Şimdi diş arkadaşlar ne olabilir? Bakın X, A, X, A olabilir. E ne oldu bu şimdi? Siyah oldu. Bak bunda sıkıntı yok. X, A, X, B olduğu zaman diyelim ki işte eş baskınsa atıyorum çizgili bir şey ortaya çıkıyor. Tamam mı? Ve eksik baskında başka bir şey ortaya çıkıyor. X, B, X, B olduğu zaman diyelim ki beyaz oluyor. Bakın dişi de eş baskın özellik ortaya çıkıyor. Peki erkek ne olacak? Erkeğe gelelim. Erkek arkadaşlar ya X, A, Y olacak ya da X, B, Y olacak. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bu ne oldu? Bu siyah oldu. Bu ne oldu? Bu beyaz oldu. E hani çizgili erkek nerede, değil mi? Bakın böyle bir şeyin ortaya çıkması arkadaşlar bunun eşeğin etkisinde işte kalmasıyla ilgisi yok, değil mi? Bu tamamen normal bir kalıtım arkadaşlar. Yani erkekte bir tane X bulunmasıyla ilgili bir durum bu. Yoksa eşeğin etkisinde kalan bir gendir diyemeyiz. Süt veriminden sorumlu diyor otozomal genleri diyor taşıyan dişi ve erkek bireylerin sadece dişi sığırların diyor süt üretebilmesi. Bakın otozomal genleri taşıyor ikisi de, hem erkek hem dişi. Ama sadece dişiler süt üretiyorsa demek ki bunda arkadaşlar eşeğin etkisinde kaldığı, hormonların işte bu genlerin işleyişini değiştirdiğini falan söyleyebiliriz. O zaman cevabımız ne oldu? Denizli mi oldu? Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.